Ki ben kendi sesimi duymayı unuttum. O yüzden geldim buraya.
Duyabildin mi bari?
Duydum. Boşanmamız lazım. Lazım. Hepsi senin yüzünden. Hayatımı mahvettin. Bu hikayenin tek kurbanı benim.
Sen bana nasıl yalan söyleyebildin?
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sahipsizler yeni bölüm analizimiz başlıyor. Cemo'nun içindeki öfke kontrol edilemez bir hale gelirken kendini geri dönüşü olmayan bir yolun eşiğinde bulur. Para kazanma hırsıyla girdiği bu yeni tehlikeli iş onu büyük bir tuzağa sürükleyebilir. Öte yandan Melis'in evlilik kararı sadece Cemo'yu değil Haşmetleri de büyük bir sınavdan geçirecek. Melis, babası hakkında öğrendikleriyle sarsılmışken bu evlilik onun için gerçekten bir kaçış mı yoksa çok daha büyük bir oyunun parçası mı? Vera'nın Devran'dan çocuk istemesi Alazlar konağında büyük yankı uyandırırken bu haber Pervin'in eline büyük bir koz verir. Ancak Devran'ın bu duruma vereceği tepki Azize'nin içindeki duygusal savaşı daha da büyütür. Azize bu noktada tamamen geri çekilecek ve boşanmak isteyecek. Peki bu gelişme Devran'ı nereye sürükleyecek? Zeliha ve Yusuf arasındaki kıskançlık krizi ise giderek kontrolden çıkıyor. Yusuf'un otel konusundaki takıntısı Zeliha'yı daha da uzaklaştırırken bu gerilim yeni bir ayrılığı doğurabilir. Ve son bomba, Vera'nın duyurduğu haber dengeleri yerle bir ederken Pervin yıllardır beklediği torunun Devran'ın karısından olmasını ister. Vera'dan olacak torunu kabul etmeyecek. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir bölüm analizimizin daha sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.